Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İskender kebap yapıyorum. yedi yüz elli gram kıyma, iki yemek kaşığı irmik, iki yemek kaşığı yoğurt, bir tane orta boy soğan rendeledim. Sevdiğiniz baharatları birer çay kaşığı ya da daha az isteğinize göre katabilirsiniz. Şöyle güzelce yoğuruyorum. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel olacak kebabınız. Sonra üç parçaya bölüyorum. üç tane buzdolabı orta boy poşetine koyuyorum. Bu kebap çok güzel oldu. Sizler de yapın, deneyin. Sonra şöyle elimizle düzlüyoruz. Merdaneniz varsa merdane ile yapın, daha kolay olacaktır. Ben şöyle oklavayla hamuru açar gibi poşetin içerisine yayıyorum. İncecik bir tabaka yapıyoruz poşetin içine. Sonra kızarırken bu zaten kendini toparlıyor, tam kıvamını alıyor. üç poşeti de aynı şekilde yapıyoruz. Buzdolabına koyuyoruz. Ben ertesi gün kızartmaya başladım. Güzelce dondu. Şimdi kebabımızın sosunu yapmaya başlıyoruz. iki yemek kaşığı sıvı yağda, bir yemek kaşığı sal-, biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası. Güzelce kavurduğum kekik koyup bir su bardağı da domates sosu koydum. Sosumuzu yapıyoruz.
Kavurduktan sonra iki su bardağı da su koyuyoruz. Güzelce kaynatıp sonra domatesler ezilmediği için blenderdan çektim. Sosumuz tam kıvamında oldu. Yeteri kadar tuz koyuyorum. beş dakika daha kaynatıp ocaktan alıyorum. Kebabımızın pidelerini kare kare keseceğim böyle. Uzun şeritler halinde keselim önce. Sonra da kare kare küp küp doğruyoruz. Poşete koyuyorum ki ben öbür malzemeleri hazırlayana kadar kurumasın. Domatesleri elma dilimi doğradım. Tavaya da iki yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Dolapta dondurduğumuz kebaplarımızı çıkartıyorum. Böyle şeritler halinde kesiyorum. Hemen dolaptan çıkarınca e, tavaya alalım kızartmaya. Yoksa bekletirsek olmaz. Buzlu buzlu kızartacağız. Yağımız kızdı. Evet, tavaya dizmeye başlıyorum. Öbür paketi de gene çıkartırken, e, kızartırken çıkartacağınız tavaya koymak için. Dışarıda beklerse olmaz kebabınız. Buzlu buzlu kızartacaksınız. Hiç bölünme falan yapmıyor. Kebap tadında aynı. Yiyenler hazır aldığınızı sanabilirler. O kadar güzel diyeyim size. Fazla kurutmadan alıyoruz. Böyle borcama koydum. Kapağını da kapatıyorum ki soğumasın. Evet, gene hemen buzluktan çıkartıp kızartmaya başlıyorum. Hepsini aynı şekilde birer birer kızartıyoruz. Yiyeceğiniz kadar da kızartabilirsiniz. Bakarsın bir paketi yeter. Öyle de kızartabilirsiniz. Dolapta da bekleyebilir.
Bu kararanları havlu kağıtla alabilirsiniz. Kebap yapıyoruz ya, tavamıza karalar olabiliyor. Onlara hemen havlu kağıtla silelim ki kebabımız siyahlanmasın. Ara ara silelim havlu kağıtla. Tadına baktım sizler için, nefis olmuş. Sizler de yapıp deneyin. Tadın güzel oluyor. Kanalıma abone olmanızı, beğeni yapıp güzel fikirlerinizi, yorumlarınızı rica ediyorum. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Selamlar, saygılar yolluyorum. Biberlerimizi alıyoruz. Hiç parçalanma, bölünme yapmıyor. O yüzden endişelenmeyin. Şekilde tarifteki gibi aynısını yapın. Evet, böyle ara ara silelim. Kara olan yanan yerleri alalım. Domateslerimizi de koyuyoruz. Biberler közlendi. Soğumasın diye kebaplarımızı da aldım. Biberler, domatesler közlendi. Kebaplar da yanına aldım soğumasın diye. Şimdi İskender kebabımızı servis yapıyoruz. Küp küp doğradığımız pidelerin üzerine sosumuzu döktük. Üzerine kebabımızı koyuyoruz. Biberleri, domatesleri koyup ben pilav da yaptım. Sonra üzerine kızdırdığımız tereyağını döküyoruz. Bizlere ve deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Beğenileri unutmayın.